Herkese merhaba. Bu videomuzda Instagram'da engellendiğimi nasıl anlarım sorusuna kısaca yanıt vereceğim. Instagram'da biri sizi engellediyse bunu anlamanın püf noktası bulunuyor. Şimdi size bunun nasıl olduğunu açıklayayım. Öncelikle hemen sol alt köşeden ana sayfayı seçin. Buradan sağ üst köşede mesajlar sekmesine gelin. Bu mesajlar sekmesine geldiğinizde arama kısmına sizi engelleyen kişinin kullanıcı adını yazın. Örneğin benim deneme olarak engellendiğim bir kişi bulunuyor. Beni engelleyen bir kişi bulunuyor. TechWorm Web diye. Şimdi bunu yazdığınızda sizi engellese de engellemese de bu şekilde profil resmi çıkacaktır. Bunu klikleyip bir deneme amaçlı mesaj atalım. Deneme yazıp gönderdik. Gördüğünüz üzere mesajın gönderilmediğine dair bir bilgi bulunuyor. Yani hemen sağ alt köşesinde çarpı işareti bulunuyor. Çarpı işareti bulunuyor. Bu mesaj gönderdiğiniz kişiye mesajın gönderilmediğini belirtiyor. Hatta birkaç tane daha yazalım. Bakın bu şekilde oluyor. Ayrıca yine mesajlar kısmına geldiğinizde şu şekilde mesajlar kısmına geldiğinizde gönderilemedi şeklinde bir bilgi notu da bulunuyor. Şimdi tekrar aynı kısma geri gidelim. Şu kısma. Şimdi profil simgesini kliklediğinizde normalde sizi engellemeyen bir kişinin profil sayfasını görürsünüz. Şimdi ben profil kısmını klikliyorum. Şu şekilde boş bir sayfa geliyor. Ya da bu şekilde gönderiler, takipçi, takip kısmında herhangi bir bilgi bulunmuyor. Sadece profil fotoğrafını görüyorsunuz. Ayrıca takip et dediğinizde tekrar takip et butonu aktif hale geliyor. Yani herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Ayrıca alt kısımda gönderisi varsa henüz hiç gönderi yok şeklinde bir bilgi notu bulunuyor. Normalde işte profil gizli ise profilin gizli olduğuna dair bilgi bulunuyor ya da işte açıksa hesabı açık olduğuna dair, yani odaki işte görsel falan paylaşırsa bu görseller yer alıyor. Ancak sizi engelleyen bir kişinin profil sayfası tam olarak böyle görünüyor. Bu şekilde olduğunda bu kişi büyük ihtimalle, hatta şöyle diyebilirim, %100 ihtimalle sizi engellemiş demektir. Aynı şekilde mesaj kısmında mesaj yazdığınızda gönderilmediğine dair de işte bilgi notu bulunuyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.